Ve dördüncü bölüm, üçüncü part. Diyeceksin ki dördüncü bölüm oldu, yedinci, sekizinci video oldu, nasıl oluyor? Evet, maalesef videolar çok uzamasın istiyorum. Sindirmesi, hazmetmesi ve anlaması kolay olsun istediğim için videoları partlara ayırıyorum. Bu da dördüncü bölümün üçüncü kısmı, üçüncü partı. Dolayısıyla ilk başta Figma'nın selection komutlarını öğrenmek üzere çıktığımız yolda vektör ve piksel arasındaki farkları görüyor olduk. Şimdi bir önceki videoda Figma'nın selection komutlarına değindik. Şimdi ise flatten dediğimiz bütün bu parçaları birleştirecek olan ve anlamlı hale getirecek olan komutu görüyor olacağız. Ayrıca bir bonusumuz var. Outline Stroke komutu ve sonrasında auto layout'a giden o taşlı yollarda kalan son konumuz constraint yani kısıtlamalar olacak. Hazırsan flatten komutunu kullanalım, ne olduğunu anlayalım ve yolumuza devam edelim. Tekrar Figma'dayım. Bundan sonra yapacağım şey ve senden de yapmanı istediğim şey Figma'daki bu yaşayan dokümana girmek. Öncelikle şunları bir deneyimledikten sonra aynı buraya benim koyduğum gibi kendin pişir kendin dene bölümünden burayı deneyimlemek olacak. Şimdi yapacağımız şey ise öğrendiğimiz bu dört komutun en azından bir iki tanesini anlamlı örnekler üzerinden kullanmak ve ardından bunu flatten dediğimiz komuta bağlamak. Eğer bana maruz kaldıysan daha önce veya eğitimlerime falan katıldıysan burada vereceğim örneği tahmin etmekte zorlanmıyor olacaksın. Çünkü evet, kalp yapacağız. Bu örneği seviyorum çünkü çuk diye oturuyor. Şimdi birlikte bir kalp yapalım. Aşağıdan rectangle aracını alıyorum. Bir tane rectangle çizdim. 100'e 100 olarak benim için bunu oluşturdu. Tıknaz bir kalp olsun. O zaman 150'ye 260 gibi bir boyut vermem sanırım yeterli olacaktır. Rengini de şu şekilde şimdilik siyaha çeviriyorum. Unutma, bir önceki dersten hatırlayacağın üzere buraya gireceğin İngilizce renk isimlerini Figma otomatik olarak tanımlıyor. Dikeyde ve yatayda ortaladım kalbimi. Ardından bu kalbin kenar yuvarlaklıklarını, bu kalbin bir parçası, sol parçası, gel buna left diyelim. Bu küçük ayarlamaları sen kendin deneyerek daha farklı bir çıktı elde edebilirsin. Yani illa ben 150'ye 260 dedim diye böyle yapmak zorunda değilsin. Dene, yanıl, tekrar yap, tekrar dene. Yani bu şekilde gidebilir. Şimdi sol üst ve sağ üst köşeyi yuvarlıyorum. Şöyle 70'e 70 diyelim. Tamam. Belki 80 diyebiliriz. Ona bakacağız. 70'e 70. Şimdi kalbimin bir parçası oluştu. Sol tarafı bu. Şimdi bir kopya alıyorum. Kopyayı yapıştırıyorum. Yanına çekiyorum. Bu da kalbimin sağ tarafı. Buna da şimdilik yellow diyelim. Az sonra bir anlamı kalmayacak verdiğim renklerin. Şimdi yapacağın şey şu. Bu elemanı şöyle eksi 90 derece çevirmek. İster bunu shift tuşuna basılı tutarak ve kenardaki şu imlecin değiştikten sonraki halini kullanarak yap. İstersen şuraya direkt eksi 90 yaz. İstersen de böyle döndürmek istemiyorsan şurada kendiliğinden beliren şu çizgiyi şuraya getirip ardından da şöyle şu hareketi yine verebilirsin. Hiç fark etmez. Pekala. Günün sonunda istediğim şey bunu eksi 90 derece yatırman. Ardından nasıl yatıracağının bir sürü yolu var. Ardından bu parçanın sol alt köşesini Soldaki sol parçanın, yani kalbin sol parçasının en dip köşesinin üzerine getirmen. Hangisinin üstte hangisinin altta olduğunun da bir önemi yok. Aslına bakarsan kalbimiz tamamlandı. Şimdi yapacağın şey işte bak, selection komutları burada devreye giriyor. Şimdi left ve right olmak üzere iki tane benim vektör objem var. Vektör parçam var. Bunu ben kendim yarattım. Ardından bu ikisini seçip ister layer panelinden istersen şöyle tarayarak tek yapacağın şuradaki union komutunu kullanmak. Union'a bastığın anda ta kalbin hazır. <laughs> Tabii ki kalbin hazır ama kalbin %100 hazır değil. Öncelikle yapacağın iki tane daha şey var. Bir tanesi bu kalbi şu an ben bir union objesi, yani sol parçayı ve sağ parçayı bir union objesi içerisinde birleştirdim. Okey. Fakat yapacağın şey bunu tekrar ister yine shift aracını kullanarak şöyle, istersen yine buraya derece yazarak döndürmek ve aslında kalp olabilmesi için gerekli son şeyi yapmak. Pekala, şimdi şuradan çevirdim. 45 derece. Artık gerçekten de kalbe benzedi. Tekrar ortalayalım. Tek bir şey kaldı. O da rengini vermek. Yani red yapmak. Gördüğün gibi ne olmuş oldu? Kalbimizi üretmiş olduk. Fakat belki fark etmişsindir, belki fark etmemişsindir. Çok garip, saçma bir şey var burada. Ben bu objeyi döndürdüm, döndürdüm ama objenin doğal formunun böyle olmaması lazım. Şurada anlamsız bir ne olmuş oldu? Çıkıntı oldu ve kalbim aslında farklı görünüyor olması gerekenden. Ne demek istiyorum? Şöyle rulers'ı açayım. Bak şurada garip bir çizdiğim vektörün garip bir objesi var. Aynı şekilde dörtgen bir yapıda şu anda kalbim. Bak dörtgen bir yapıda kendini var etti. Bunu istemeyiz. Aslında olmasını beklediğim şey yukarıda var. Bak yukarıda da bir kalp var. Ona bastığın zamansa gayet normal bir işte kare ya da dikdörtgen neyse, boyutu neyse dört köşesinin olduğu bir obje eleman görüyorum. Fakat burada bu yok. Allah'ım neden oluyor? Yani şimdi daha bir önceki derste anlatmaya çalıştığım şey işte buydu zaten. Şu anda ben Figma'nın kendi içerisinde Figma'nın bana sağladığı komutlarla, özelliklerle yarattığım bir vektöre bakıyorum. Yani bu bir Figma vektörü, universal bir vektör değil. Şimdi gel bunu az sonra birlikte flatten komutuyla ne yapalım? Universal bir vektöre çevirelim. Şimdi bunu bu şekilde bırakmamalıyız. Bunu bu şekilde bırakırsak hata etmiş oluruz. Bunun bir kopyasını alıyorum. Aradaki farkı rahat anlayabilmen için, aradaki farkı rahat anlayabilmen için ve bu kopyayı şuraya yerleştiriyorum. Tamam. Hala yukarıdaki kalbim kalsın. Hala bir union objesi bu ve içerisindeki sol ve sağ parça benim istediğim şekilde düzenleyebileceğim vaziyette. Şimdi demiştik ki mesela sol taraf radius ve sağ tarafın radius değerlerini 70 yapmıştık. Aslında bir tanesini yapmıştık. Diğerinden kopya almıştık. Bu 70 az gelebilir demiştik. Gel onu 80 yapalım.
Yapabilir miyim? Yapabilirim. Neden? Çünkü hala aslında editlenebilir bir union objesinin içerisindeki sol ve sağ parça bu. O yüzden bunu seçtim, bunu seçtim. Zaten değerler otomatik geldi. Bak 70'i 80 yapabiliyorum. Biraz daha kalbe benzedi. Belki hatta 260 değerini, şuradaki 260 değerini 250'ye çekerek ardından tekrar onun o çizgilerini birleştirmek suretiyle mesela kalbimi biraz daha tıknaz, biraz daha istediğim şekle getirebilirim. Sen de lütfen böyle oyna. Fakat unutma, ne yaparsak yapalım şey sıkıntısı devam edecek. Dikkat et bak, istediğim formda değil. Bu neden? Çünkü universal bir kalp değil şu anda bu. Figma içerisinde benim düzenleyebildiğim modda editlenmiş bir kalp. Bunu istemiyorum. Bunu nasıl düzelteceğim? Bunu düzeltmenin aslında bir yolu var. İşte burada flatten dediğimiz komut devreye giriyor. Flatten birden fazla vektörel elementi yekpare hale getirmeye ve universal bir formata, universal bir vektöre çevirmeye yarar. Şimdi az önce ne yaptık? Elle istediğim gibi kenar yuvarlaklıklarını, kenar radiuslarını düzenledim. Hatta boyutunu biraz kıstım. Yukarıdakinden bir tık daha farklı, daha istediğim gibi bir kalp elde. Fakat bunu dışarıyla paylaşırken ya da çıktığı içerisinde kullanırken böyle kullanmıyoruz. Flatten yapıyoruz. Şimdi flatten komutunu kullanalım ve bu ne demek istediğimi çok net bir şekilde anla. Ups, pardon. Şimdi bunun tekrar bir kopyasını alıyorum ki aradaki farkı net gör. Bu iki parçadan oluşan, parçaları hala istediğim gibi düzeltebildiğim bir kalpken şimdi yapacağım şey, yani flatten komutuyla bu kalbi universal bir formata, universal bir rectangle'a çevireceğim ve o ilk defa işlenmiş gıdaya adım atacağım. Öyle söyleyeyim sana. Yani şekerden çikolata yapacağız. Gel bakalım. Boolean Operations dediğimiz bölüme geliyorum. Flatten komutunu İstersen buradan, istersen sağ tıklayarak flatten diyerek uygulayabiliyorsun. Flatten'a basalım. Bastım. O artık gördün mü? Bak, orijinal formuna, olması gereken formuna, bir vektörün olması gereken formuna kendiliğinden geldi. Sol tarafa bakıyorum. Aa, parçalar gitti. İşte bahsettiğim şey bu. Birden fazla vektörü yekpare bir biçimde birleştirir, flatten ve sana tertemiz yekpare bir vektör verir. Şimdi bunun adını artık flatten olarak değiştirelim. Aradaki farkı sen de net bir biçimde gör. Union hala düzenlenebilir ve editlenebilirken artık bak iki parça değil tek parça. Kenar yuvarlaklıklarını editleyemiyorum. Radiusları yani. Kalbimin boyutunun şu parçalarına, yani parçaların kendisine boyut veremiyorum. Artık kalbim tek parça. Dolayısıyla böyle boyut vermek zorundayım. Yani mesela 251 diyor. Şuradaki aspect ratio kilidini kilitleyip şu iki değeri birbirine bağladım.
Ve işte 260 dediğimde bak kalbim artık 260 oldu. 300 dediğimde 300 oldu ama artık kenar yuvarlaklıklarını değiştiremiyorum. Çift tıkladığım zaman parçaya bütün o vektörü oluşturan parçaları bana nokta şeklinde veriyor ve oynarsam bunları oynamış olacağım. Buradaki kadar artık esnek değilim. Evet, hala vektör mü bu? Hala vektör. Mesela istediğim kadar büyütüp istediğim kadar küçültebilirim. Asla bozulmaz. Ya da rengini değiştirebilirim mesela. Gördüğün üzere asla bozulmaz. Herhangi bir hata vermez. Sorun yok. Fakat bunun kadar esnek değil. Ancak yine de unutmamak lazım. Birini diğerine tercih etmek değil konu. Konu burada bir şeyin, bir vektörün esas formu olan sağdakine erişmek. Günün sonunda sen bunu yarattın ama bu sadece Figma içerisinde düzenleyebileceğin ve Figma içerisinde kullanılacak bir yapı. Ancak bu artık istediğin gibi ister müşterinle ister dünyayla paylaşabileceğin şekilde tırnak içinde artık daha anlamlı geliyordur herhalde. Universal formatta bir vektöre dönüştü. Aslında flatten komutunun yaptığı şey temelde bu. Şimdi istersen bir küçük örnek daha verelim ve bu örnek üzerinden flatten'ı pekiştirelim. Yine bunun için selection komutlarını kullanalım. Dene ve aradaki farkı gör dosyasından bir kopya daha alacağım ve tekrar yakınlaşıp şimdi yapacağım şey oval aracını almak olsun. Elips aracını aldım. Elips aracını alarak bir şöyle elips çizdim. Boyutunu kendim verebilirim. Verdim. Harika. Bunu yine ortalıyorum. Rounded bir rectangle'a ihtiyacım var. O zaman rectangle aracını alıyorum. Rectangle aracıyla şöyle bir okey 56'ya 280'lik bir ne yaptım? Rectangle çizdim. Aradaki boşluğu ayarlıyorum. Şimdi bu rectangle'ın kenarlarını yuvarlayacağım. Her bir köşesini şöyle 10 hatta 20 diyelim. 20 olacak şekilde düzenledim. Birazcık şunun 200'ü 260'a çekeyim. Evet, tahmin edebileceğin üzere bir zoom ikonu çiziyorum aslında bakarsan. Şimdi bu videoyu izleyip belki de internette başka ikon yaratma videoları izlediysen işte referans çizgileri nerede diyeceksin. Sen ne biçim ikon çizdin? Şu an konumuz ikon çizmek değil. Hiç ikon çizmekle alakalı bir şey anlatmıyorum. Aslında selection komutlarını sana kullandırmaya çalışıyorum. O yüzden lütfen onlara takılma. O başka bir disiplin. İkon çizmek, ikon çizerken referans çizgileri kullanmak. Biz öyle örnekler yapmıyoruz. O yüzden her gördüğün şeye inanma. Devam ediyorum. Geldim. Birinci objeyi seçtim. Bu objenin adı round olsun. Öbür objemin adı da çubuk olsun. Bu zoom aracının, yani zoom aracının cam kısmını gerçekten bir şekilde zoom'a benzetmek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bir tane daha round çıkaracağım ondan ve bu round'u kenarına şuradaki aspect ratio'yu kilitleyerek 240'a çevireceğim. Şöyle rengini değiştirirsem daha anlamlı olacak. Evet, çevirdim. Şimdi 220 diyelim. Bakalım. Tamam. Biraz daha kısacası 200 yapmam yeterli olacak. Bu objeyi yani round 2'yi dış çerçeveyle şöyle hop ne yapıyorum? Ortalayarak tam istediğim şeyi yaratıyorum. Ardından üstündeki objeyle altındaki objeyi <laughs> ya, şu an kedim beni taciz ediyor. Üstündeki objeyle altındaki objeyi subtract komutunu kullanarak kesiyorum. Ve ne olmuş oldu? Bu zoom ikonumun cam kısmını tasarlamış oldum. Gördüğün gibi bu hala Figma tarafından düzenlenebilir bir obje olarak karşıma çıkıyor. Çünkü bunu flatten yapmadım henüz. Ve ilk defa bu arada ikiden fazla obje kullanacağız. Bunları totalde kullanmak için. Sadece küçük bir sorunum var. Buradaki round istediğim etkiyi yaratmadı. Yani cam kısmı istediğim etkiyi yaratmadı. Şunu birazcık artık elle sonuca gidene kadarki kısımda ne yapıyorum? Kendim düzeltiyorum. Şöyle 100, 170 yapalım. 170 yapalım. Tamam. Şimdi daha iyi. Şimdi yapacağım şey bu ikisini seçip ardından Union'a basmak olacak. Gördüğün gibi zoom'u 3 parçalı bu zoom'u şu şekilde birleştirmiş oldum. Önce üstteki ile alttakini kestim, bir subtract yarattım ve sonra üçünü 2 artı 1 olarak birleştirip onları union yaptım ve stick'le birleştirdim. Şimdi tekrar geldim. Buna bir black diyeyim, daha anlamlı hale gelsin. Ardından da bunu shift tuşuna basılı tutarak şöyle çevireyim ve zoom ikonum biraz daha ortaya çıksın. Gördün mü? Bak hala bu arada zoom ikonum burada yaşamını sürdürüyor ve işlenebilir bir vektör olarak durmaya devam ediyor. Sıfıra bastım. R aracını aldım. Geldim şöyle bir rectangle, bir dikdörtgen çizdim. Ardından bunu tam şu alanın içerisine yerleştirdim. Bir tane kopyasını aldım. Şöyle döndürdüm onu ve bu artıyı kenarlarını da şöyle yuvarlayarak şöyle bir şeye çevirdim. Sonrasında bu ikisini birleştirdim. Bir ortalayalım birbirine. Sonra bu ikisini birleştirdim. Ardından da birleştirmiş olduğum bu artıyı, plus'ı bu zoom ile yine union ederek birleştirdim. Böylelikle ne olmuş oldu? Al sana Zoom Plus ikonu. Şimdi bunu döndürürsen Zoom Plus ikonunu yaratmış oldum. Aynı şekilde henüz şu ikisini birleştirmeden önce, bir kopyasını alsaydım ve yapma evladım. <laughs> Yapmayın evladım. Yapmayın, güzellik yapma. Niye böyle yapıyorsun? He? Tamam, ben şimdi onu video bittikten sonra bir güzel ona işkence edeceğim ve onu döveceğim. Böylelikle bir daha yapmaması gerektiğini öğrenecek. Yapma lan. Pekala. Şimdi şu artının artı kısmını silseydim ve ardından şunları union etseydim ve daha sonra şunu şu şekilde union edip sonrasında stick'le birlikte zoom'la birlikte birleştirseydim. Al sana zoom plus, yine döndürdüm 30 derece, zoom out.
Ve buna da zoom in diyelim. Böylelikle ne olmuş oldu? 3 tane farklı ikon yaratmış oldum. Hepsini black'e çeviriyorum. Tekrar flatten komutunu burada da bir denemiş olalım. Geldim. Bunları sildim içerisinden. Bir tanesini almam yeterli olacaktır sanırım. Bunu buraya getirdim. Şimdi bak, sakın unutma. Bu hala Figma tarafından işlenebilen bir vektör. Vektör mü? Vektör. Ama bütün parçaları hala yerli yerinde. İşte ben bunu tekrar universal bir vektöre çevirmek istersem ve yazılım geliştiricinin rahatlıkla alıp kullanabileceği hale getirmek istersem flatten komutunu kullanmam gerekiyor. İstersen burada sağ tıkla flatten de, istersen burada sağ tıkla flatten de, istersen de sağ üst köşeden Boolean Operation kısmına girerek flatten diyebilirsin. Flatten dedin ve zoom ikonun universal bir zoom in'e dönüştü. Bu ise hala düzenlenebilir vektör halinde. Böylelikle ne yapmış olduk? Flatten komutunda görmüş olduk. Dux canavarını bir çizelim. Dux canavarının da flatten ile aradaki farkı şurada anlatmaya çalıştığım şey artık muhtemelen daha anlamlı geliyordur. Tekrar deneyelim. Ardından konuyu kapatalım. Şimdi burada Raw Vector for Figma. Bak, canavarın gözü ve kırpılmış yuvarlak. Ve buradaysa Universal Vector for Figma, yani flatten komutu çalıştırıldıktan sonraki dux canavarının hali. Gel biz de yapalım dux canavarını. Öncelikle dux canavarını yapamak için ne yapıyorum? Round aracını alıyorum. Bir tane round çiziyorum. 400'e 400 olsun bu round. Ortalıyorum sayfamın içerisinde ve ardından da rengini şöyle bir FFCC00 yapıyorum. Şimdi bir round çizdiğinde Figma bu round'a özel olarak bu round'u kolayca parçalara ayırmana ve kolayca yönetebilmene ve bir round'un alabileceği bütün şekilleri verebilmeni sağlayan arc isimli bir özellik taşıyor üzerinde. Bu arc komutunu özel özel göstermeyeceğim. İşte bu kadar göstereceğim. Sweep özelliğiyle birlikte bu arc komutunu dilediğin gibi ne yapabiliyorsun? Kullanabiliyorsun. Yani ne yapmış olduk? Küçücük bir dokunuşla, şuradaki küçücük bir dokunuşla sweep ederek, süpürerek bu arc komutuyla şekil vermiş olduk. Yine şu şekilde ratio aracını kullanarak çok basit pastalar ve grafikler ne yapılabiliyor? Yaratılabiliyor. Sen bunu yaptığın anda, yapmasan bile bu arada, bu arc'ı yarattığın anda bak sağ tarafta esasen bu özellikler çıkmaya başlamıştı ve sen değerlerini değiştirdiğin anda burası aktif oluyor. Burada ratio değeri var. Mesela gelip işte 30 yaptığın zaman az önce arasını açmak için kullandığım ve şuradan rahatlıkla senin de yapabileceğin değeri değiştirmiş oluyorsun. Şurada yine sweep özelliği var. 83,33, %83,33, 85 yapabilirsin burayı. Ve burada start nereden başlayacağı, yani bu ayrımın, bu parçalanma efektinin nereden başlayacağını buradan ayarlayabiliyorsun.
Tamam. Şimdi start'a gelelim. Şöyle. Heh. Tamam. 40 diyelim buna. Okey. Bakalım. Okey. Güzel. Gayet iyi. Şimdi buraya bir tane parçamı yarattım. Elipsimi yarattım. Yani dux canavarının parçalanmış kısmı. Canavarın gövdesi. Ve şimdi gözünü çizelim. Gözünü çizmek için round aracını yine alıyorum. Round aracını alabilmek için ister kısa yolunu kullanabilirsin. O, istersen de elips olarak seçersin. Bir tane elips yarattın ve ardından da şöyle elipsi gelip 50 yapalım. Şuraya istediğin noktaya bunu yerleştiriyorsun. Şöyle yerleştirdim. Ardından da canavarın gözü diyelim. Ardından da canavarın gözüyle canavarın gövdesini bir anda seçip yine Boolean Operation kısmından Subtract, yani selection komutlarından Subtract'i seçiyorsun. Ve ne olmuş oluyor? Bak, dux canavarın yaratılmış oluyor. Ve bu dux canavarı, Figma Vektör dux canavarı burada senin yaptığın şekliyle düzenlenebilir biçimde duruyor. Örneğin ağzını bu kadar burada istemiyorsun. Mesela start ayarını şuradan değiştirebilirsin. Sana kalmış. Ama biz şimdi bunun kopyasını alalım. Aldık ve dux canavarını sağ tıklayıp flatten diyerek universal bir vektöre çevirelim. Lütfen buraya bak. Flatten dedim ve universal bir vektöre çevirdim. Artık dux canavarı istediğim kadar düzenlenebilir değil. Evet, hala bir dux canavarı hala vektör özellikleri taşıyor ama istediğim kadar artık, yani sol taraftaki kadar artık düzenlenebilir değil. Çünkü parçaları ne yapmış olduk? Flat etmiş olduk, birleştirmiş olduk. Universal bir vektöre çevirmiş olduk. Lütfen sen de dediğim gibi bunu dene. Şöyle flatten'ı şuraya alalım. Şunun ikisini siliyorum. Tamam. Okey. Şimdi son konum ise, burayla ilgili son konum ise Outline Stroke. Outline Stroke adı üstünde. Bu arada daha önce bir tasarım uygulaması kullandıysan rahatlıkla anlayabileceğin bir komut Outline Stroke. Burada da örneği okusan bile artık rahatlıkla anlayabilirsin. Yaptığı şey şu. Yani gördüğün gibi burada bir dux yazısı var. Hemen bunu deneyelim. Dux'u buraya alalım. Burada bir dux yazısı var ve bu dux yazısı aslında şuradaki stroke'u ben senin için şimdi sileceğim. Ve dux yazısını şuraya sade haliyle yerleştireceğim. Şimdi Outline Stroke'un yaptığı şey bir vektör objenin eğer var ise kontörünü objenin orijinalinden ayırmak. Çok basit bir komut. Aynı flatten gibi çalışıyor. Flatten'ın bir amacı var. Aynı şekilde outline stroke'un da bir amacı var. Yani dux'un bu şekilde outline stroke'a maruz kalabilmesi için bir stroke'a ihtiyacı var dedik. O zaman bir stroke ekleyelim dux'a. Geldim, stroke aracına dokundum. Bir adet stroke ekledi benim için. Bütün vektör elementlere stroke ekleyebilirsin. Sen de bunu deneyebilirsin rahatlıkla. Çalıştığını göreceksin. Stroke dediğimiz kontür. Bütün işte grafik tasarım dünyasının ilk günlerinden beri, hele de dijital grafik tasarım dünyasının ilk günlerinden beri bir takım objelere, vektör objelere stroke ekleme hayatımızın içinde. Şimdi stroke'u ekledikten sonra artı tuşuna basarak kalınlığını buradan ayarlayabiliyorsun. İstersen bu 1, şu an 10 yaparsan çok daha ne olacak?
kalın görünüyor olacak. Dışarıya bir stroke verilmiş, içeriye olmasını sağlayabilirsin Figma sayesinde ve center diyerek objenin ortasına doğru vermesini sağlayabilirsin. Üçünün de yarattığı etki birbirinden tabii ki ister istemez farklı. Hadi böyle olsun. Center bir stroke olsun bizimki. Stroke'un diğer ayarlarına ilerleyen kısımlarda bakacağız. Burada farklı farklı stroke'lar var. Hatta Figma'nın yeni bir Config 2025'te tanıttığı Figma Draw özellikleri sayesinde stroke'lara da Dynamic ve Brush özellikleri geldi. Şimdilik bununla ilgilenmiyoruz ve Solid veya Dash olmasıyla da ilgilenmiyoruz. Stroke'un settings'leri bir kalsın. Amacımız stroke settings'lerine bakmak değil. Oturup da sana stroke'lar diye de bir ders anlatmayacağım. Sebebini bir önceki videoda söylemiştim. Yeri geldikçe kullanarak görüyor olacağız. Şimdilik dux yazısını şu şekilde yaratmış olduk. Bir stroke'u var Dux'umun. Sağ tarafa geliyorum ve outline stroke'u hemen sana göstereceğim. Outline stroke yapmak çok kolay ama burada bulamazsın outline stroke'u. Ama nerede outline stroke? Hemen bir stroke'u olan bir objeyi seçtiğinde sağ tıklarsan bak burada outline stroke karşımıza çıkıyor ya da istersen yine Objects menüsüne gelirsen outline stroke aşağılarda karşına çıkıyor ya da kısa yolunu kullanabilirsin. Option CMD O diyerek outline stroke edebilirsin. Peki yaptığımızda ne olacak? Ona bir bakalım. Outline stroke'a bastın. Stroke'u ayırdı. Stroke ve çıplak dux metni. Stroke ve dux metnini şu şekilde ne yapmış olduk? Ayırmış olduk. Pekala. Şimdi ilginç bir örnek daha vereyim outline stroke'a ve bu outline stroke konusunu kapatalım. Ne kadar basit olduğunu zaten gördün. İlginç bir şekilde outline stroke'u ikonları yönetirken çok kullanacaksın. Ama istersen şöyle yapalım. Yazı aracını aldım ve yazı aracıyla bir metin yazacak pozisyona getirdim kendimi. Şöyle bir metin yazdım. Bu metnin yüksek boyutunu ayarlıyorum şuradan. İşte 100 diyorum. Metnin line height'ini ayarlayarak şuradaki garip görüntüden rahatlıkla kurtulabilirim. Auto derim metnin line height'ine. Metni içerisinde bulunan alana ortalarım ve fontunu IBM Plex Mono'ya çeviririm. Ardından da bold'a alırım. Tamam, okey. Figma 25'i F25 yapalım. Tamam. Şöyle. Okey. 200 diyelim, biraz daha büyük görünsün. Ve hatta metnin letter spacing'ini kısalım. Şöyle. Sağ tıklayıp metnin bir kopyasını alıyorum. Sağ tıklayıp Outline Stroke dediğimde lütfen şuradaki layer paneline bak. Outline Stroke'a basıyorum. Bastım. Gördüğün gibi ne yapmış oldu Outline Stroke? Az önce bir stroke'u vektör bir objeden ayırırken şimdi yazdığım yazıyı, vektör olarak yazdığım metni benim için ne yapmış oldu? Parçalarına ayırdı ve her bir elementi tek yekpare bir objeye çevirdi. Bak şimdi grubu dağıtayım. Grubu dağıtırsam gördüğün gibi her birinin birer vektöre dönüştüğünü göreceksin. Anlaştık mı? Bak ve şimdi istersen bunları yine flatten yaparak yekpare tekil bir objeye dönüştürme hakkına sahipsin. Universal bir vektör olarak bunları tek bir parçaya dönüştürebilirsin. F25 dux universal vektör. Şimdi şunu bir keseyim, yaptığım işlemleri bir geri alayım. Böylelikle bu bir kenarda dursun. Tamam. Bunu da yapıştırayım. Ve gördüğün gibi şu an 3 tane birbirinden farklı objem var. Bir tanesi bu obje metin. Şunların her birinden şu şeyi silelim mi? Bak, şunları sildim ve metinden de şunları sildim. Sadece F25 kalsın. Elimde 3 tane obje var. Bir tanesi metin. Bir tanesi benim outline stroke diyerek F25 dux, gördüğün gibi her bir parçanın kendi başına vektör olarak hareket ettiği bir grubun içerisinde şekillenen yek bir yapı ve bunları outline stroke diyerek oluşturmuştum. Bunları ise flatten diyerek o parçaları bir araya getirip tek bir yekpare bütün haline getirdim. İşte outline stroke bu işlere yarıyor. Gayet akıllı bir komut ve senin de çok işine yarayacak çalışırken. Özellikle de vektörlerle sık uğraşıyorsan. Benim anlatacaklarım bu kadar. Dördüncü ders. Şimdi ödevini sana gösteriyor olacağım ve ödevini aldıktan sonra senden ricam ben beşinci dersi anlatana kadar ödevini yapıyor olman. Şu ana kadar öğrendiklerinle, yani bu videonun başından beri öğrendiklerinle bu ödevi çok rahat yaparsın. Sakın ihmal etme. Bu gördüğün parçaların her birini senin için internetten indirdim. Dikkat edersen hepsi piksel tabanlı. Artık bunu anlayabiliyorsun. Senden istediğim şey ise bunların her birini vektör olarak çizmen. Ardından da her birini şu ana kadar bunları çizebilmen için ihtiyacın olan tüm bilgiye sahipsin. Ardından da bunların her birini çizdikten sonra, unutma Figma'da bir şey yapmanın birden fazla yolu var. Her birini çizdikten sonra güzelce ayrıştırman ve ardından da bunları yekpare birer flatten komutuyla universal ikona çevirmen. Yani önce çiziyorsun, üç parçalı bir ödev. Önce çiziyorsun her birini, ardından bu çizdiklerinle işte selection komutlarını kullanarak da birer parça üretiyorsun. Figma içerisinde düzenlenebilecek ve ardından da onları flatten komutuyla yekpare birer objeye dönüştürüyorsun. Ödevin bu. Görüşmek dileğiyle, kendine çok iyi bakıyorsun.